Bu hafta olabilir.
Harika. Peki hangi gün müsait olabileceksin?
Gerçekten hiç bilmiyorum.
Peki seni görmek için sabırsızlandığımı söylesem?
Bir durumuma bakayım, tekrar haberleşelim der.
Niye ya?
Aha. Alo, orada mısın?
Evet, e, buradayım. Ben bir duruma bakayım, haberleşelim.
Nasıl istersen. O zaman... A Alo?
Oha, bir veda etseydin ya, böyle patladığına kapattın.
E kapat dedin. Doğaçlama yapınca kızıyorsun.
Hı, aferin.
Ayıp mı oldu şimdi, kaba biri gibi durdum.
Boş ver, daha değerli olursun, kıymetli olursun. Boş ver.
Vay be. Daha kıymetli. Yıllardır hiç doğru davranamamışım. Hiç.
Ah Ezgi, ah, ah.
Efendim?
Ben sana dedim değil mi? Bak Serdar akşam kesin partide biriyle tanıştı. Az önce de randevulaştılar.
Gerçekten mi? Ha, yoksa kıza şey mi dedi? Seni görmek için sabırsızlanıyorum.
Aa, sen nereden biliyorsun?
Bilmem nereden biliyorum sence?
Aa, yok artık Ezgi, konuştuğun sen miydin?
Yani bilemiyorum. Galiba bendim.
Ay inanmıyorum. Sen bana şimdi hemen bütün detayları anlatıyorsun. En ince ayrıntısına kadar anlatıyorsun, çabuk.
Şimdi en baştan başlıyorum. Bak tatlım.
Ay hala konuştuğu kişinin sen olduğuna inanamıyorum Ezgi.
Ay yok artık Cansu. Yani gören de gerçekten bir ödül aldı, o kutlanıyor falan zannedecek.
Alacak canım o ödülünü. Hem de dört karat bir tek taşla alacak.
Abartma ya. Dört karata gerek yok. Bir karat yeter.
Sakın. Hemen iptal et. İptal et.
İptal.
Hı.
İptal.
Denizciğim sen de olumsuz enerji vermeyi bir kenara bırakır mısın? Herkesin önceliği kariyer olmak zorunda değil. Yani en azından şimdilik.
Tamam tamam bir şey demedim. Hiç tartışmayalım. Asıl sen anlat, ne oldu dün akşam? Levent ne dedi mesela?
Ne desin? Seni kız arkadaşım olarak tanıştırsaydım eve gelirdi, eşyalarını alıp yerleşirdi, bize huzur vermezdi dedi. Alıştırıp doğru bir zamanda söyleyecekmiş.
Yani aslına bakarsan çok da haksız sayılmaz bence. E şimdi düşününce ben de babamı kıskanıyordum. Hatta şimdi bile kıskanıyorum.
Yorum yapmak isterdim ama babamı en son beş yaşında gördüğüm için pek hatırlamıyorum.
Ben de çok kıskanç bir çocuktum ama benim babam da inanılmaz çapkındı.
<laughs> Doğru. Teyzemi az aldatmamıştı.
Ya hatırlıyor musun Ezgi? Bir kere annemle beraber babamın iş yerine gitmiştik de sekreteriyle basmıştık. Ay zavallı annem. Nasıl üzülmüştü. Ben de dayanamamış babama saldırmıştım.
Bir de yüzüne tükürmüştü.
Hadi canım.
Vallahi yapmıştım. <laughs>
İnanmıyorum.
Selam.
Serdar Bey nasılsınız?
İyiyim, nasılsınız?
Ser Serdar, Serdar geliyor.
Sar... Aa!
Güzel. Güzel.
Ay gördü bizi bu tarafa geliyor. Nasıl gözüküyorum? İyi, iyi güzel gözüküyor.
Sakin ol, gayet iyisin.
Ya yanlış bir şey söylersem?
Hemen nereye?
Nereye?
Ezgi, Ezgi, <clears throat> Ezgi ne?
Nereye?
Hanımlar.
Merhaba.
İyi akşamlar doktor bey.
Avukat hanım. Ezgi.
Ezgi lavaboya kadar gitti, gelir birazdan.
Peki. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
İyi.
Gayet.
Sizin nasıl?
Açmıyor, hadi. Hadi aç, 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 aç. Ne yapıyorsun Ezgi? Sakin ol. Alt tarafı ayaküstü konuşacaksınız. En kötü ne olabilir? Halledersin sen.
Sağlıklı besleniyoruz gördüğüm kadarıyla.
Aa, merhaba.
Hı?
Selam. Nasılsın?
Teşekkürler sen.
Güzel tesadüf oldu böyle ya. Bu akşam buraya aslında seninle gelmeyi planlamıştım. Belki seninle gelemedik ama karşılaştık.
<laughs> Kaderden kaçılmaz dedikleri bu olsa gerek değil mi?
Gerçi biz konuşuruz demiştik ama sonra iletişime geçemedik. Planını, programını ayarlayabildin mi?
Yani ayarlayamadım.
Sen de işinde yoğunsun galiba. Yani ben de işkoliyimdir. Bu kötü bir şey değil ama bazen kendine bir ara yaratman lazım.
Değil mi?
Neyse ben sizi baş başa bırakayım. Tekrar afiyet olsun.
Hı hı.
Haberleşiriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Merhaba.
Bravo Ezgi. Olacağı buydu. Yoğunum diye diye adım kaç kere ektin. Hani iyi ki işkolik olduğunu düşündü.
Ne iyi ki, ne iyi ki.
On tane adamı bir arada idare ettiğini de düşünebilirdi.
Acaba işsiz olduğumu öğrendiğinde ne düşünecek?
Aa, bir de o var değil mi?
Benim çok acil iş bulmam gerekiyor.
Hayatım ben zaten bir sürü yere söyledim. Yarın arar tekrar sorarız. Sen merak etme, bulacağız.
Ben de, ben de merak etme yarın araştıracağım ben.
Bir tane iş yok, bir tane. Ekmek ustası.
Ne haber?
İyiyim, sen?
İyi. İyi, Allah iyilik versin. Ne o arkadaş bulmasın? Ha işmiş ya. Beni aramışsın.
Ya evet, sonra geri döndüğünde gördüm ama dönemedim, işim vardı.
Bir şey mi oldu?
Serdar'la karşılaştım gittiğim mekanda. Yani o yüzden seni arayayım dedim çünkü doğaçlama yapınca kızıyorsun.
<laughs> Konuştunuz mu peki?
Evet, beni görür görmez yanıma geldi. Randevu vermem için çok ısrar etti.
<laughs> Artık senin nasıl ego yaptıysa.
Niye ego yapmış olsun ya? Belki adam gerçekten benimle görüşmeyi çok istiyor.
Hadi sende Japon balığı hafızası var herhalde. Daha geçen hafta sen ısrar etmemiş miydin yemek yiyelim diye? Sallamamıştı ya seni hani.
Tamam, hatırlatma.
Bir şey diyeceğim. Gün vermedin umarım.
Yok, vermedim. Ama bu sefer de yoğun iş programından ötürü işkolik olduğumu düşündü.
Düşünsün. Sen niye sıkıntı yaptın ki bunu kendine?
Yapmayabilirdim. Eğer bir işim olsaydı.
Hmm. Doğru, sen kovulmuştun değil mi?
Kovuldum demeyelim ona da. Karşılıklı olarak iş akdimizi feshettik. Sen nereden biliyorsun?
Yani benim senin hakkında bilmediğim pek bir şey kalmadı zaten o oteldeki geceden sonra. Hakikaten sen kafayı bulup nasıl hapsettin beni o gece oraya ya? Cidden hatırlamıyorsun değil mi?
Ya belki bulanık kalsın istiyorum oralar. Niye hatırlatıyorsun sürekli? Unutmak istiyorum, girme oralara.
Zaten o geceden sonra ben niye hala seninle görüşüyorsam o da bir muamma ya.
İşin düştüğü için olabilir mi?
Hadi benim işim iki günlük. Seninki kaç gün sürecek onu Allah biliyor.
Ne yapalım? Anlaşma anlaşmadır. Sen de bir an önce teklif almamı sağla. Bir an önce kurtul benden.
Onun için uğraşıyorum ben de de işte. Bir hedefe bak, bir eldeki malzemeye bak. Yani imkanlar kısıtlı. Adam doktor, sen işsiz.
İyice böyle, iyice yerin dibine sok beni, iyice depresyona gireyim. Senin amacını biliyorum ama ben. Sen böyle beni yıldıracaksın, anlaşmadan vazgeçireceksin. Zor geldi tabii değil mi?
Takılıyorum ya sana sevdiğimden.
Biraz daha takılırsan düğüne yalnız gideceksin.
Tamam be, darlama hemen.
Ya sen de çok üstüme geliyorsun ama. Ya ben iki günde iş bulmaya çalışıyorum bunda. İki gün. C V'mi yollamadığım yer kalmadı. Her yere yolladım. Organizatörlük, halkla ilişkiler, pazarlama. Yok.
Ya yeni mekanda çalışabilir aslında ya. Yani ihtiyaç da var. Neden olmasın yani?
Ama var ya, hepsi senin yüzünden. Hepsi. Bana verdiğin taktiklerde bir sıkıntı var senin. Adama böyle senin aklına uyup yoğunum yoğunum demeseydim o da benim işkolik olduğumu düşünmeyecekti.
Aman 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 aman. Yok yok. Yok Allah korusun ya. Tüm gün aynı yerde. Olacak iş değil. Sen yine çemkirmelere başladın. Ben seni hiç, hiç tutmayayım. Sana böyle iyi iş aramalar. Bir şey yapma arkamdan bu sefer. Bu arada hep papatya çayı içiyorsun, farkında mısın? Niye acaba?
Sakinleştiriyor.
Emin misin?
Dengede tutuyor.
Yok. Bunların hiçbiri olmaz. Resmen giyecek hiçbir şeyim yok. Ayakkabılara bak. Sen de çirkinsin. Merhaba.
Alışverişe mi?
Evet.
Bulamadın değil mi doğru düzgün bir şey kendine göre yemek için?
Duvarlar ince değil mi?
Bir şeyden değil hayatım, çok akıllıyım ben. Bir de çözdüm seni, biliyorum yani, bir şeyden değil.
Sen nereye işe mi?
İnanmazsın ben de alışverişe. Düğün için bir şeyler lazım üzerime, bakacağım.
İyi böyle ya, takılırsın orada. Benim işim bitti.
Yani beni şaşırtabiliyorsun, böyle bir özelliğin var, başarabiliyorsun bunu.
Ne oldu?
Yani bunca kıyafet arasından bu mudur?
Evet. Beğenmedin mi?
Evet. Şunları bir dene bakalım.
Aldım.
Tamam hadi bu okey.
Çok güzel olmadım mı itiraf et. Var ya kesin beni görür görmez aşık olacak. Sen gerçekten anlıyorsun bu işten.
Elbisenizin altına ayakkabı ister misiniz?
Evet gayet iyi olur.
Tabii ben birkaç model getireyim. Siz çok zevklisiniz. Bana yardımcı olur musunuz?
Tabii ki seve seve.
Ezgi.
Soner?
Seni çok iyi gördüm.
İyiyim. Nasıl görmeyi bekliyordun?
Bak seni çok üzdüm. Asla böyle bitsin istemezdim.
Bunun için elinden geleni yaptın ama.
Anlıyorum. Bana hala kızgınsın. Çok da haklısın. Sana hak veriyorum.
Bunları konuşmanın artık gerçekten bir anlamı yok. Tebrik ederim bu arada. Evlilik korkunu kısa sürede yenmişsin. Neyse. Hoşça kal. Umarım bir daha karşılaşmayız.
Ezgi. Ya geçen onca güzel günümüzün hatırına en azından arkadaş kalabiliriz değil mi?
Arkadaş,
Hı hı.
istersen nikah şahidin olayım. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Sen istersin diye söyledim. Ne bağırıyorsun?
Aşkım. Bir problem var aşkım.
Yok. Eski bir arkadaşla ayaküstü konuşuyorduk. Önemsiz.
Neyse. Hoşça kal Ezgi.
Aşkım. Bir problem var aşkım.
Belki de o kadar kötü biri değildir.
Oh, elime sağlık. Hmm. Hmm.
Oh keyfe gel. Yarasın. Afiyet olsun.
Sağ ol. Açsan gel. Yani gerçi sadece makarna var.
Sadece makarna.
Ama hafife alma. Üzerinde bolognese sos var.
Şimdi etkilendim.
Gel gel.
Allah eline sağlık ya. Bayağı başarılı.
Hmm, ben şok şu an.
Niye?
Nerede? Zehirlenmem inşallah tarzı esprilerin. Alıştım çünkü bekliyor insan.
Bak şimdi ya ben onu gecenin sonuna saklamıştım. Zehirlenme numarası yapacaktım. Mahvettim şakayı.
Yapacak mıydın gerçekten?
Hayır tabii ki de.
Yuttum yine.
Yani beklediğin gibi davransam ne özelliğim kaldı?
<laughs> Doğru. Sence kötü bir şey mi? Yani beklenildiği gibi davranmak, sıradan olmak.
Yani kötü demeyelim de fazla ulaşılabilir.
Korunmasızlık yani.
Evet, bir nevi.
Bence benim bu yönümü değiştirmem gerekiyor. Fazla ulaşılabilir duruyorum. Korunmasızlığım buradan geliyor. Yani sanki isteyen istediğini söyleyebilir. İsteyen istediği gibi davranabilir.
Ya aynen öyle. Çok klişe olacak ama gerçek. Sen kendine değer vermezsen başkası sana niye değer versin? Kendini daha çok sevmelisin.
Haklısın.
Ama iyi yani, güzel. Böyle düşünmeye başlamana sevindim.
Sayende. Bugün yaptığın şey benim için çok kıymetliydi. Uzun zaman sonra ilk defa önemsendiğimi hissettim. Neredeyse unutmuştum bu duyguyu. Bir kalbin olmadığına emindim. Ama kafamı karıştırdım. Aslında çok hassas ve iyi kalpli birisin. Duygusalsın.
Ee, itiraf edeyim. Esasında konu sen değildin. Yani seni terk edip başıma sardığı için ben o elemandan bir nevi böyle intikam almak istedim aslında.
Ciddi misin? Bu yani.
Evet.
Ya sen ne biçim bir adamsın ya? Yeme!
Aa, hareketlere bak ya. Ben seni kırmamak için burada zehirlenmeye göz almışım. Senin şu yaptığına bak.
İki dakika ya. İki dakika hakkında iyi bir şey düşünmeye, iyi bir şey söylemeye gelmiyor. Azıcık kafam karışmasın. Hemen netleşiyor sayende. Pırıl pırıl oluyor.
Neyse ben doymuştum zaten. Bana müsaade.
Kalk.
Bu arada yani e, sarımsağa basmışsın. Yani öpüşme ihtimali olmayınca insanın tabii.
Sen hala konuşuyor musun ya?
Hayatım benim renkli bir özel hayatım var.
Git.
Senin gibi değilim lütfen.
Ya zehir koysam olurmuş sana ya. Hala konuşuyor.
Selametle mi diyorsun? Ne diyorsun?
Kaybol. Hadi bak hala bakıyor. Şuursuz. Aç kal inşallah. Sana yemek, önüne yemek koyan da kabahat senin. Keyfimi de bozdu gelip. Ne biçim bir insansın sen ya? Ne biçim de sevimsiz bir adamsın ya. Az bile sana yaptıklarım. Terbiyesiz, ukala, uyuz. Bir de az kalsın kafam karışıyordu. Aslında iyi adam. Al sana iyi adam Ezgi. Bana bak, sakın. Duydun mu? Sakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.